Selamlar, ben Semih. Harika bir haberim var. Supercell delirdi herhalde arkadaşlar. Bunu kaçıranlar ileride pişman olacaklar. Bugünden itibaren her hafta bir tane evrim bedava dağıtılacak ve toplamda dört tane bedava evrim dağıtılmış olacak. Sırasıyla büyücü, Tesla, elektroejder ve okçu verilecek. Bugün ben sizin için deste araştırması yaptım arkadaşlar. Bu bedava evrimleri en yüksekte oynayan insanları buldum. En iyi oyuncu Muhammed Light'tan tut, dünya birincisi Bedwas bile bu bedava evrimleri kullanıyor. Çünkü evrimler hakikaten sağlam. Hadi başlayalım. beş numara Dev Prens arkadaşlar. Evrimli büyücüyle oynayabileceğiniz tek deste bu gözüküyor. Çünkü dünyada ilk iki yüzde tek büyücü oynayan insan meşhur devci Hadi ve bunu oynuyormuş. Hadi başlayalım. Arkadan devi bırakalım. Şu anda iki iksir kârda başlıyoruz hata. Niye üç değil iki? Çünkü ilk hamleyi yapan bir iksir kazanır her zaman. Dev oynarken çok güzel bir kural vardır. Atağa çıkıyoruz bir yandan ama adamın kart toplamasına da izin vermeyeceğiz. O yüzden Mega Minyon basıyoruz. Adamın atıcısı sonra atağa çıkamayacak bu yüzden. Hemen tersten gidelim. Elinde beş iksir var şu anda. Çarpma sayesinde Mega Minyon atıcıyı öldürecek. Aha Prens. Mükemmel yakaladık. Şimdi kulemizde düşes varken dev savunmak zorundayız. <laughs> Zor olacak birazcık. Atıcı onu nasıl becerdin ya? <laughs> Orada bir canı falan kaldı. Mega Minyon. Hasar yemeyi kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oklar yetişecek. Pahalı deste versus pahalı destede bir kule aldım. Maç bitti, olay bitti diye bir şey yok. İlla devam edeceksin. Çünkü her atağında rakip senin de kuleni alabilir. Ki bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Devin sırrı yakalamaktadır. Mesela biz az önce ne yaptık? Orada çok güzel doğru bir girişim yaptık. Tersten prens artı korumalar bastık. Onu basmasak şu an çok farklı bir gidişat olabilirdi. Yani dev dediğin şey rakibi yakalamaktır bence. Büyücüyü basalım, evrime dönsün. Büyücüyü de her maçta kullanamazsın ama kullandığında tam kullanırsın. Öyle bir kart. Adam da evrimi cadıyı döndürmeye çalışıyor bir yandan. Oraya bir çarpma atalım. Biz de evrimi çarpmayı döndürelim bir yandan. Adam geliyor. Dev mezarlık yapacak. Dev mezarlık yaptığında kulemizi alma ihtimali çok yüksek bence. Köşeden prensimizi bırakalım. Çünkü köprüden dev gelecekmiş gibi geldi bana. Sonraki maçlarda Muhammed Light'ın kullandığı desteler, işte dünya birincisi Bedwas'ın kullandığı evrim falan. Çok güzel desteler var. Bu deste de fena değil aslında. Tek evrimi büyücü destesi. Oraya madenci artı evrimi çarpma yapsak cadıyı öldürebilir miydik acaba? Gerçi alınacak risk değil ha. Öldüremezsek biteriz. Madenciyi. Prensle devi öldürelim. Mezarlık korumalar. Evrimi çarpma. Son yirmi sekiz saniyesi var. Aha, prens cadıyı kesti. Biz saldıralım ki o saldıramasın diye zaman kaybedecek. Dev ortadan. Şöyle oklar ne olur ne olmaz. Şu cadıya madenci atmak istiyorum ama kendime hakim olacağım burada. Önceliğimiz devi kesmek. Her şeye rağmen saldırabiliyor adam hala.
Bundan sonra mezarlığı basamaz. Evet arkadaşlar, şimdi dört numaraya geçiyoruz. Dur, satmayalım da maçı. Yakın bitti. Diyeceksiniz Semih bu ne, böyle deste mi olur? Haklısınız arkadaşlar. Ben de inanamadım. Şu an ben bu videoyu çekerken dünyada ilk iki yüzde tek elektrojler evrimiyle oynayan insan bu desteği oynuyor. Hatta ben dedim ki herhalde troll, arkadaşıyla troll yapıyordu. Maç geçmişine baktım. Hakikaten bununla dünya sıralamasında kasıyordu adam. Eğlenceli desteğe benziyor. Bunu oynayanlar ne diyebiliriz? <laughs> Tartışabiliriz. Hadi oynayalım. Elektrojler. Destemiz inanılmaz hızlı olduğu için elektrojler evrimini çok hızlı döndürebiliyoruz. Şifacı. Bu ikisi yan yana geldiğinde önüne iksir golemi atılmaz mı şimdi? Daha maçın başından yaptığımız harekete bak ya. Ona bir kasırga. Çok zevkli deste. Fişekçi öldü sayılır. Rakip zaten iksir goleminden kazandığı iksirlerle çok rahat savunur diye düşünüyorum. Göreceğiz. Bize toplayıcı bile attırmaz yani. Elektrojler evrimi oyundaki en iyi evrimlerden birisi. Ve şu an bedava dağıtmaları bana birazcık delilik gibi geliyor ya. Hani böyle bir şey nasıl yapabildiler acaba? Şunu da söyleyeyim, niye küreselde o zaman kullanılmıyor onu da söyleyeyim yani. Genelde küreselde e-sporcular hızlı desteleri tercih ederler. Döngü dışı kalmamak için. O yüzden burada kullanılmıyor. Ama buranın aşağısında inanılmaz bir kart. X'yi basacak. Şifacıyla zaman kazanıp elektrojlerle indirelim X'ini. Bir de zincirleme yapacak fişekçiyle beraber. Bizim zamanımız da gelecek birazdan. Şöyle güzelce toplayıcıları kuralım bir. Sonrasını göreceğiz. X'yi vurdu ama problem yok yani. Sonuçta iksir golemi oynuyoruz. O kadar yüksek ki toleransımız hasara. Mesela ben şu an mezarlık oynasaydım kaybettim derdim. Ama şu an kaybetmedik. İyi bari onun aktivasyon yapsaydı sıkıntıydı. Hemen toplayıcı. Adam toplayıcı alev atsa suçlu, atmasa suçlu. Arkadaşlar düşünsenize üç tane toplayıcı yapıyoruz arkadan. Bir çıkıyoruz. Şu an canım çekti yani. <laughs> Yapacağız ya, yanıyorum. Deste çok müsait buna. X'yi basacak. Tersten girip X'ine elektrojler basarız. Şifacı, ateş ruhu, elektrojler. Evrim iskeletler. Hem X'ini meşgul ettik hem de bir yandan atak yaptık. Bence güzeldi yani. Şu fişekçiden kurtulmak lazım. Kasırga dışında başka çaremiz yok çünkü öldürmek için. X'e geliyor yolda. Adam bayağı iksir kazandı. Şöyle iksir golemi artı elektro ejder. Şu atağa bakar mısın? Oy, çok iyi zincirleyecek. Oo, bu var ya, bu, bu çok ayrı bir güç. Orantısız güç ya. Hemen iksir toplayıcısı adamın en zayıf anında. Bak ikisi yaşıyor şu anda. Bir tane daha toplayıcı koyduğumuz anda <laughs> artık süper gücüz. Hani bizi hiçbir şekilde durduramaz.
O alev attı ya, şöyle yapalım. Sanki atağa çıkıyormuş gibi davranıp, şu fişekçiyi vurdurmayalım bu arada. Bir tane daha toplayıcı atacağız. Ve birazdan çok fena gireceğiz. Acayip gireceğiz. İlk iksir golemimiz geliyor. Şu anda bunu dünya sıralamasında ilk beş yüzde yapıyor olmak çok güzel bir his. Deste çok eğlenceli ha, beğendim bu arada. Tersten saldıracak mı acaba? Sorun yok, sorun yok. Soldan da bir tane daha basarız. <laughs> Ne de olsa sonsuz iksirimiz var. Geldi şifacı. Bir de elektrojler evimi basacağım oraya. <laughs> Çok zevkli ya. Oy, şu zincire bak. Kasırgayla kurtulalım şu fişekçiden. Bir tane daha iksir golemi. Bir tane daha iksir golemi. Hadi. Bir daha şifacı. Ah garibim ya. Ne işkenceler görüyor şu anda. Köprüden iksir golemi. Bir daha iksir golemi. <laughs> Çok eğlendim. üç numara bu deste. Buradan itibaren artık işler ciddileşmeye başladı. Çünkü dünyanın en iyi oyuncusu Muhammed Light bizzat kendisi bu desteği oynuyor yan hesabında. Yani bu demek oluyor ki bu deste harbi sağlam ve şöyle söyleyeyim, Tesla evrimi bedava dağıtılan diğer evrimler arasında en iyisi. Çünkü daha fazla deste yapabiliyorsunuz ve cidden sağlam şu anda. Desteği döndürüp köstebekle başlayalım. Arkasından ateş ruhu bırakmak da çok güzel bir hamledir. Çünkü ne atarsa ateş ruhu ona atlıyor. Yoksa iksir kullanmak zorunda kalıyor. Bak. <laughs> Bundan bahsediyorum. Yuh, bu adamda da ne köstebek cevapları varmış. İsterse üç değil bin tane köstebek antisi olsun destesinde. Şöyle bir şey var. Evrimin kartopu sayesinde her türlü garanti vurabiliyorsun kuleye. Zaten Muhammed Light bu yüzden kullanıyor bunu ve e-sporda da bu yüzden çok kullanılıyor bu evrimli kartopu köstebek taktiği. Hatta kartopunu yapıştıralım sırf evrim dönsün diye. Adam mezarlık oynuyor gördüğüm kadarıyla tabi. Desteği döndürüp tekrar köstebek ateş ruhu basalım. E, mezarlık oynuyorsa atak kurdurmayacağız. Biz saldıracağız. O nasıl bir buzcu? Onu niye attı acaba? Ateş ruhu zıpladı. Adam inanılmaz iksir saçıyor. Tesla'yı basalım. Şimdi mezarlığa antimiz ne bizim? Doğru dürüst mezarlık antimiz yok. O yüzden evrimli Tesla'yı döndürmemiz gerekiyor. Tesla evrimi de bir güçlü oluyor bir güçsüz oluyor. <laughs> Eğer güncel takip ediyorsanız videoları, her gün on yedi yeni bölüme bakıyorsanız arkadaşlar, şu an iyi bir konumda olduğunu <laughs> söyleyebilirim yani. Madenciyle, biniciyle, köstebekle hepsiyle oynanıyor. Goblin yıkıcı. O canavarın köprü geçmesine izin vermemeliyiz veya en yakın şekilde öldürmeliyiz. Çünkü mezarlık basacak. Tesla, ateş ruhu. Mezarlığı çok rahat savunduk. Bir de şey demiyorsun hani ya mezarlığı savunurken çok iksir kaybettim ya diyemezsin çünkü mezarlığın kendisi zaten pahalı bir kart. Aa, yıkıcıya bak, Goblin yıkıcı. <laughs> Gitti kuleye vurdu. Goblin yıkıcı köstebek dışında hiç kullanılmayan bir kart. O buranın yerlisi yani. O bur- buradan dışarı çıkmaz. Köstebek artı evrimli kartopu yapalım. Savunmasının imkanı yok. Şu combo var ya, garanti hasar. Hatta direkt erkenden basacağım kartopunu. Şuna bak, şuna bak.
Oy. <laughs> Çok fena vurduk. Evrimli Tesla. Adam ne yaptı şu savunmaya hani harika savunduk. Alan hasarından tut işte ne bileyim evrimli Tesla'nın pozisyonuna kadar her şey doğruydu. Durmak yok. Köstebeği şimdi birazcık daha farklı bir konuma atıyorum. Arkasından Goblin yıkıcı. Hadi bakalım konumu yiyecek mi acaba? <laughs> Yemedi. Hemen bir Tesla. Onu erkenden öldürmeliyiz. Mezarlık geliyor. Savunacak kartımız yok. Goblin yıkıcı. Var ya çok hasar yedik. Orada ben zehir atacağını biliyordum adamın. O yüzden Goblin yıkıcı atmaya cesaret edemedim. Dışına attım zehirin. Neyse. Ama bence Goblin yıkıcıyı her şeye rağmen orada basabilirdik. Şöyle bir alev topu. Böyle bir fırsatı nasıl verdin ya? Güzel. Kule zıplayacak ateş ruhu galiba. Ona izin vermiyor. O kadar rahatsız ediyor ki rakip o ateş ruhları. Bir de bir iksir ha. Tesla evrimi dönmek üzere. Bizim sigortamız. Aha çok fena geliyor. Goblin yıkıcı çok merkezi konumda. Olası mezarlığa karşı da savunma yapacak. Ah şu zehirler var ya. İnsanın defansını bozuyor ya. Kartopu birazcık açı bozdu ama problem yok. Evrimli Tesla. Şu Tesla'ya bak. Kendi çektiğim acılar aklıma geliyor. Hadi köstebek. Oo, evrimli kartopu. Şöyle yapıştıralım. Korumalar da gitti. <laughs> Muazzam bir şey. Şu combo muazzam bir şey. Karşınıza çok fazla Mega Şövalye geliyorsa ben bu desteği tavsiye etmem çünkü Mega Şövalye anti köstebeği. Şövalye mezarlık basamadı. Bundan sonra büyü döndürdüğümüzde kazanacağız. Hatta ilk alevi atalım. Hadi yıkıcı. O kadar da değil. Burada kuleyi vermezsek kazanacağız. Bir mezarlıkçı olarak söylüyorum. Karşıma köstebek geldiğinde ben seviniyorum. Yani bu maç kolay bir eşleşme değildi, onu da söyleyeyim. Ne büyü varsa atacağım. Her türlü vurur o köstebek. Bu arada sonraki destemiz de Muhammed Light'tan geliyor. İki numara bu deste. Bu deste işini şansa bırakmaz. Öyle bir savunma yaparsın ki hasar yemezsin bazen. Sonra roket madenciyle bir vurursun, kazanamayacağın maç yoktur. Zaten Muhammed Light bu yüzden bu desteği oynuyor ve seviyor. Çıktığından beri neredeyse Clash Royale oynuyorum ve hayatımda gördüğüm galiba en büyük ikinci hediye. Ya dört evrim aynı anda vermek ne demek ki, herkese bedava. Ve şunu söyleyeyim, en büyük ne diye soranlar olacaktır. Bence chess nokta com'la ya satrançla işbirliği yapıp iki buçuk milyon bedava altın dağıtmışlardı. O çok büyüktü. Bu da ona benzer bir şey yani, aşağı değil. Madenciyle çıtır hasar çıkartalım. Onları çok rahat savunuruz.
Paket. Birazcık böyle komplo teorisi gibi olacak ama bunun arkasında, yani bu bedava evrimlerin arkasında korkunç bir sebep olabilir. Güzel bir roket. İki tane balon antimiz var. Birisi roket, diğeri Tesla. İkisi de yeterli cevaplar. Adam da bir bile vuramadı, biz de bir bile vuramadık. Bu arada bahsedeceğim komplo teorisi neydi? Üçüncü evrim slotu geliyor olabilir. Çünkü bu evrimlerin arkasında bir şeyler olabilir. Tabii Supercell'den böyle bir bilgi almadım ben, söyleyeyim baştan. Ama kendi fikrim bu. Gelmeyebilir çünkü bir döngü var. Hep böyle işte ne bileyim oyunculara yardım ediyorlar. Sonra atıyorum on altı seviye geliyor gibi. Veya üçüncü evrim slotu. Şu an döngüde iyi bir noktada olabiliriz, haberiniz olsun. E, toz pembe dünyada yaşamıyoruz. İşte herkesin kartları max olsun. O para, para kazanmak istiyor oyun şirketleri. Biz de bu oyunun bir kitlesiyiz. Öyle söyleyeyim. Tabi bilenler vardı da bilmeyenlere <laughs> söyleyeyim dedim. Defansif madenci. O balonu çok rahat savunuruz. Ama buz ruhu atıp da mı savunsak, atmasak da mı savunsak? Atalım. Ölüm hasar vurmasın. Eğer balon güçsüzleştirilecekse ölüm hasarından dolayı güçsüzleştirilecek. Bazı kartlar hiç göze batmıyor. Hakikaten o kadar normalleşti ki her şey. Ne bileyim. Mesela binici. Kimin gözüne batar ki, çok fazla kullanılıyor. Ya madenci, balon. Arkadaşlar birazcık size derin bilgi vereceğim. Şimdi Supercell'i satın almak için Tencent'ı biliyorsunuz. Halti S A diye bir yapı oluşturdu ve Supercell'in yüzde seksenin hisselerini satın aldı. Yani Supercell para için güncelleme getirdiğinde aslında Çin'den gelen baskılardan getirdiğini ben düşünüyorum. Ben bu gözle bakıyorum. Biraz karışık anlatım ama anladınız siz. Şöyle bir roket. Ben de fırsat arıyordum. Güzel oldu bu. Balon hangi taraftan gelecek diyecektim. Adam direkt arkadan bastı. İki tane döndürmek için bunu yapıyorlar bu arada. Oy, çok güzel Tesla. Adam bunu hesaplayamadı mı evrimi döndürdüğümüzü? Şuna bak. Bence atağa çıkmayı hak ettik. Birazcık da madenciyle vuralım. Evrimli Tesla kaliteli bir evrim olduğunu burada gösterdi cidden. Eskiden iki tane dalga çıkartıyordu. Tesla döndürmeye çalışalım. Ne de olsa Tesla çok hızlı. İstediğimiz saniye Tesla'yı döndürebiliyoruz. Aha geldi. Buz ruhu. Geldi Tesla'mız. Öbür tarafa doğru yaklaştıralım. Savunmamız o kadar kuvvetli ki adam geçemiyor şu anda. Bir de madenci yedirtelim. Hem bize vuramıyor hem madenciyi tutamıyor. Nereye attığımızı bilmiyor yani. Güzel güzel. Hata yapmazsak devam. İyi bir oyuncunun elinde bu deste hile gibi bence. Tesla'yı döndürelim. Evrim Tesla geldi. Şöyle yaramaz. Şöyle roket. Adam roketi geçse Tesla'yı geçemiyor zaten. Ölüm hasar vurmaz değil mi? Yok, çok ileride öldü, tamam. Hani bazen Muhammed Light'ı görüyoruz ya, dünya birincisi oluyor bir hesabıyla, ikincisi ikinci, üçüncüsü üçüncü, dördüncüsü dördüncü. Aslında bu desteleri alıp yapıyor. Madenci roketle yapıyor onu. Çünkü kusursuz oynadığı için her maçı neredeyse yenebiliyor. Roket arkasına paket. Tabi bu destenin de zayıf olduğu desteler var. Mesela Tazı. Tazıya kıyasla madenciyle ne kadar vurabilirsin ki, değil mi?
Ben yine bu uyarı geçeyim de. Ya bu desteği ben sağlam oyuncuyum demeyen almasın bence. Sağlam oyuncular bence bu desteği almalı. Dediğim gibi. Şöyle Tesla, ne de olsa roket var değil mi? Elimizden çıkartabiliyoruz Tesla'yı. Adam belki bizi üç x'teyken yakalayabilir. Çünkü adamların ana destesi. Yani o yüzden de bir sır biliyorlardır. Özel bir taktik falan. Evrimi bozuruhu. Bak ortadan yarasalarla sürekli bizim Tesla'mızı zorlamaya çalışıyor. Madenciyi. Tesla bastırmıyor bana. O yüzden roket basacağım. Yaramaz. Yarasalar gitti oraya. İksir bitti. Bak gene roket basacağız. Oo, barbar ölmedi. Hata yapmasak adam bir tane bile vuramayacak neredeyse. Biz şu an önde miyiz? Kule canını göremiyorum. Ha. Güzel güzel. Şöyle evrimi Tesla'yı döndürelim. Ya bu adam niye evrimi Tesla'yı hesaplayamıyor onu anlamadım. Sürekli yarasa basıyor. Gerçi adamı da anlıyorum yani. Yapacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir numaraya geçiyoruz. Hem de iki beleş evrimle oynanan bir deste. Bir numara X ayı, yani böyle bir şey olabilir mi? Evrimli okçu bedava. Tesla evrim bedava. Ya ekmek elden su gölden. Evrim kısmının hepsini Supercell hediye edecek zaten. Ki dünya birincileri sürekli X ayından çıkıyor. Ve şu anda inanılmaz türedi herkes. Çok fazla X aycı var. İnanılmaz güçlü. Göstereceğim zaten şimdi. Ben de nefret ediyorum karşıma X ayı gelmesinden. Ama dürüst olacağım. X ayı saf yetenek destesidir. Görürsünüz insanlar no skill derler. Kolsuz destesi derler X ayını ama bakın sevmeyen birisi olarak söylüyorum. Saf yetenek destesidir. Gerçekten. Mezarla çok benzer. Hiç hasar yemeyip kusursuz savunmayla yakalamaya çalışırsın. Yakın menzilimizi kullanalım. X L'ciler tam böyle fırsat arayan insanlardır. Nasıl söylesem mesela. Rakibin en fazla canı olan kartını sürekli takip edersin. Bak mesela boss haydut'u kullandı ya. Başka nesi vardır? Cellat'ı vardır. Cellat mesela X'e yantisi. Kısmı, kısmı diyeyim. Onu takip edeceğim sürekli. Bu ikisi olmadığında elinde basacağım X'ini. Tamamen fırsat kovalıyorsun yani. Evrimli okçu dönmek üzere. Şu evrimli okçunun da kullanıldığı tek deste bu. Ama güzel evrim. İkiye böldüğünde çok çalışıyor. Bir de X L'ciler niye sevilmez biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Çünkü gerekirse hiç X'e yatmazlar. Fırsat vermezsiniz çünkü. Adamlar sonra şey yapar, büyü döndürür. Çok sinir bozucu. Yakın menzili yok bak, oradan girmeye çalışıyor. Desteği döndürelim. Bizde döngü dışı kalmak diye bir şey yok. İstediğimiz kartı istediğimiz saniye döndürebiliyoruz. Ruhla hayaleti açalım. Evrimli okçular, bak şuna şimdi bak. Bu nasıl bir hasar bak. Of. Saniye başına hasarı dehşet. Şimdi elinde boss haydut da yok, cellat da yok. İşte şundan bahsediyorum. Haydi bakalım. Evrimli okçu bir de destekliyor şimdi. Ve kulede. İşte bu. Oo, yıldırım kurtarmaz.
X Y'yi dediğin tam olarak budur ya. Şimdi bundan sonra sadece savunmaya yatıp böyle maç sonuna kadar uyuyabiliriz. <laughs> Yani o hiç problem değil. Ama tabii adam zorlayacak. Adam boss haydutlar, hayaletler. Rakibinki de iyi deste. Hatta belki de son yılın en iyi çıkış yapan destesi olabilir. Boss haydutla beraber. Bol bol okçu atıyoruz. Mesela burada X'e basabilirdi çok tecrübesi olmayan birisi ama ne gerek var değil mi? Mesela maçlarını inceleseydim böyle bir insanın niye X'e basıyorsun diye sorardım. Evet, hatasız oynamak lazım. Adam şu anda fırsat arayışında. Sürekli sağdan soldan bir şey bırakıyor. Hatta Tesla'yı önden atıyorum. Çünkü yıldırım basmasını istemiyoruz kuleyle beraber.
Wanna win the crown from me? Really?
Arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Hem boss haydut kullandı, çıkarttı elinden, hem de celatı. Yani X'e cevabı yok. Atlasın kule, sorun yok. Geliyoruz. Aha kaçırdı. <laughs> Kaçırmasa bile X'e vururdu bu arada kuleye. Rakibin kulesini bin dört yüz kırk beşe kadar indirmişiz ya. Belki ileride kulesini alev topu atarak maçı yenebiliriz. Gerçi böyle bir şey gerek yok ama. Hadi aksiyon olsun birazcık. Tesla'yı atalım ama Tesla'yı tabii ki de önden basıyoruz. Orada boss haydut kulemize zıpladığında, bayağı vurduğunda yalan yok, ben de korktum ama maçın gidişatında bunlar çok normal şeyler. Yani moral bozmaya gerek yok. Sonra maçın devamı gider. Öyle söyleyeyim. Gider yani. Güzel bir alev. Rakibe fırsat vermiyoruz. Şöyle Tomruk. Şöyle Tesla. Cellat kuleye vurmasın. Çok büyük hasar yemediğimiz sürece bu maç bizde. Bu arada şöyle bir şey var. Bir konuda çok derinleştiğinizde çok yüzeysel konularda birazcık açık verebiliyorsunuz. Benim için bu Clash Royale. Mesela eskiden çok hasar yediğimde moral bozuyordum. Ama sonradan fark ediyorum, düzeltmeye çalışıyorum ki yani aslında moral bozmaya hiç gerek yok. Şu evrimli Tesla buradayken <laughs> rakiplerin bence saldırmaya hevesi kalmaz yani. Şuna bak. Baya güvence veriyor. Şövalyeyle koruyalım. Evrimli okçular onları indirsin. Bak bak bak. Şunu izlemek çok keyifli bir şey. Muazzam ya. Defansif bir X'e basalım. Ben defansif X'e izlemeyi çok seviyorum. Buradan basınca öbür kuleyle beraber yıldırım atamıyorlar. Son kırk beş saniye dayanmamız lazım. İkinci Tesla'mız geldi. Bak şimdi bir tane daha Tesla geliyor. Tomruk ve bir daha Tesla geldi. İşte sırf bu yüzden döngüden dolayı insanlar ağır destelerden kaçıyorlar ve hızlı desteler oynuyorlar arkadaşlar. Ve Tesla burada evrimle beraber devreye giriyor. Adamın yenme şansı yok. Artık son önemli bilgileri vereyim arkadaşlar. Etkinlik Clash Royale tarihinin en büyük etkinliği belki de veya ikinci dediğim gibi. O yüzden arkadaşlarınıza, yan hesaplarınıza mutlaka evrimleri alın. Taç kasmanıza gerek yok diyebiliyorum. Kasarsanız da ekstra ödül alıyorsunuz diyebiliyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Herkese hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.